Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan Hoca. Logaritma konusuyla alakalı yedinci derse gelmiş bulunuyoruz. Bu derste arkadaşlar basamak değerini bulma ve güncel hayat problemlerinde logaritmanın kullanılmasını anlatacağım sizlere. Bundan sonraki videoda logaritma ile alakalı genel soru çözümü olacak arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Evet, basamak değeri, bir sayının basamak değerini e, kaç basamaklı olduğunu arkadaşlar logaritmayı kullanarak nasıl buluruz? Bir x sayısı mesela kaç basamaklıdır diye sorduğumuzda arkadaşlar x sayısı kaç basamaklıdır? Bu x sayısının arkadaşlar on tabanındaki logaritmasını aldığımızda karşımıza bir sayı çıkacak. Yani tam sayı da çıkabilir. E, tam sayı yani virgüllü sayı da çıkabilir. Burada önemli olan tam kısım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Tam kısma bir eklediğimizde x sayısı ne diyoruz? N artı bir basamaklıdır diyoruz. Mesela örnek olarak şuradan vereyim. Örneğin basamak sayısını bildiğimiz bir sayı söyleyelim. Mesela on üzeri yedi arkadaşlar. Kaç basamaklıdır bu on üzeri yedi sayısı? Yani birin yanında yedi tane ne vardır? sıfır vardır. on üzeri yedi değil mi? Yani sekiz basamaklı bir sayıdır. Mesela on üzeri yedinin ben on tabanında logaritmasını alayım. Logaritma on üzeri yedi. Burada logaritma on üzeri yedi nedir? yediyi katsayı olarak başa attığımızda yedi çarpı logaritma ondan yedidir. Yani tam kısmı yedi ya, ne dedik biz? Tam kısmının bir fazlası on üzeri yedinin basamak sayısını verir. Yani yediye bir eklediğimizde gerçekten sekiz basamaklı olduğunu görüyoruz. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bunun örneklerinden iki tane örnek seçtim. Mesela altı yüz yirmi beş üzeri on sayısı kaç basamaklıdır? Yani biz bunu direkt olarak söylememiz mümkün değil. Yani altı yüz yirmi beşin onuncu kuvveti kaç basamaklıdır? Bunun logaritmasını alacağız arkadaşlar. on tabanda logaritmasını alalım. on tabanda logaritmasının arkadaşlar tam kısmını bulacağız ve tam kısmına bir eklediğimizde bu basamak sayısını veriyor. altı yüz yirmi beş üzeri onun. Buradaki on sayısını katsayı olarak başa alıyorduk. on çarpı logaritma altı yüz yirmi beş oluyor arkadaşlar. Daha sonra on çarpı logaritma altı yüz yirmi beş nedir? beş üzeri dörttür arkadaşlar. beş üzeri dört. dördü bir daha başa alalım isterseniz. Yani burada nedir? dört çarpı on e, çarpı logaritma beş olmuş olur. Yani kırk çarpı logaritma beş. Bakın logaritma beşin yaklaşık olarak değerini vermiş. kırk çarpı logaritma beşi sıfır virgül altı yüz doksan sekiz olarak yazacağız arkadaşlar. Yani burada kırk ile sıfır virgül altı yüz doksan sekizi ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Buradaki kırkın içindeki on çarpanını virgülü bir basamak sağa kaydırmak için kullanabiliriz. O zaman şöyle olur. dört çarpı altı virgül doksan sekiz yapmamız lazım. Evet, dört ile altı virgül doksan sekizi çarpalım. Şöyle dördü aşağıya yazayım. dört kere sekiz otuz iki. üç elde otuz altı otuz yedi olur. üç daha elde altı kere yirmi dört ne olur? yirmi yedi.
Arkadaşlar virgülden sonra ne kadar basamak olması lazım? Bakın burada iki basamak var. O zaman virgül şuraya gelir. Yani bulduğumuz sonuç arkadaşlar yirmi yedi tam yüzde yetmiş iki. Tam kısmı ne? yirmi yedi. Ne yapıyorsunuz? yirmi yediye bir ekliyoruz arkadaşlar. Yani yirmi sekiz basamaklı bir sayı olduğunu buradan ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Gelelim seksen ikinci soruya. Bunu da yapacağız. on iki üzeri otuz kaç basamaklı bir sayıdır? on iki üzeri otuzun kaç basamaklı olduğunu bulmak için on tabanında logaritmasını alıyoruz. on tabanındaki logaritmasının tam kısmını arkadaşlar bir eklediğimizde bu bize neyi veriyor? Basamak sayısını veriyor. Evet, alalım. Logaritma on iki üzeri otuz arkadaşlar. Hemen otuzu başa alıyoruz. otuz çarpı logaritma on iki. Şimdi ne yapacağız? Logaritma on ikiyi parçalayalım. Logaritma on iki nedir? E, ikinin karesi çarpı üç olarak yazalım. Üslü ifade edelim. otuz çarpı logaritma ikinin karesi çarpı üçü de biliyorsunuz. Toplama olarak çarpmayı toplama olarak açabiliriz. Yani ikinin karesi artı logaritma üç arkadaşlar. Şöyle parantezi de alalım. Devam ettiğimde otuz çarpı ikiyi başa attık. iki log iki artı log üç arkadaşlar. Yani bu, bu durumdan sonra logaritma iki ve logaritma üçü ne yapacağız? Buralarda yerlerine yazacağım arkadaşlar. otuz çarpı dedik. iki çarpı log iki yerine sıfır virgül üç yüz bir yazacağız. sıfır virgül üç yüz bir artı logaritma üç yerine de sıfır virgül dört yüz yetmiş yedi yazacağız. Bu işlemin sonucuna bakalım. Tam kısmını bulmam lazım. iki ile sıfır virgül üç yüz biri çarptığımda ne olur? sıfır virgül altı yüz iki olur arkadaşlar. Artı sıfır virgül dört yüz yetmiş yedi. Bunu toplayacağım ilk önce. Hemen şuraya toplayayım. sıfır virgül altı yüz iki ile sıfır virgül dört yüz yetmiş yediyi toplayalım. yedi artı iki dokuz etti. yedi artı sıfır yedi. altı artı dört on. Elde var bir. bir virgül yetmiş dokuz. Binde yetmiş dokuz etti. otuz çarpanımız var. otuz çarpı yani bir virgül sıfır yetmiş dokuz arkadaşlar. Yine buradaki otuzun içindeki on çarpanını buradaki virgülü bir basamak sağa kaydırmak için kullanabiliriz. Yani üç çarpı olur. on virgül yetmiş dokuz arkadaşlar. Yani buraya da on virgül yetmiş dokuz ile üçü çarpalım. üç kere dokuz yirmi yedi. iki elde yirmi bir. yirmi üç oldu. Bir iki elde daha. üç kere sıfır sıfır. iki eldeyi koyduk. üç kere bir üç arkadaşlar. Virgülden sonra burada iki basamak olduğu için sonuçta da virgülden sonra iki basamak olur.
Yani buradaki sayının arkadaşlar on tabanındaki logaritmasının tam kısmı neymiş? otuz iki. otuz ikiye ne yapıyoruz? bir ekliyoruz ve bu sayının kaç basamak olduğunu buluyoruz. Yani otuz üç olarak buluruz. Cevabımız otuz üç olur arkadaşlar. Gelelim gerçek hayat durumlarında üstel ve logaritmik fonksiyonlar. Burada arkadaşlar formülleri uygulayacağız. Formülleri uygulamayı bilirsek aslında bu sorular hiç de zor olmadığını göreceğiz. Örneklerden gidelim. Genellikle zaten e, formülü veriyor. Bizden uygulamamızı istiyor arkadaşlar. Bakalım. seksen ikinci soruda bir kapta bulunan bakteri sayısı başlangıçta B sıfır iken diyor arkadaşlar. T saat zaman sonra bakteri sayısı B T. Bu da nedir? B sıfır çarpı iki üzeri üç T formüle veriliyor. Yani formülü vermiş bize burada. Şu formülümüzü kullanacağız. Başlangıçta iki yüz elli bakteri diyor. Yani başlangıçta B sıfırdır bu. iki yüz elli altı arkadaşlar. E, bu kapta dört saat sonra, yani buradaki T'nin dört olduğunu buluyor, e, görüyoruz. Bakteri sayısı yani B T arkadaşlar, T saat sonraki bakteri sayısının x üzeri logaritma üç tabanında iki olduğunu bize vermiş. Buradan x değerini bulacağız. Burada verilenleri şuradaki formülde yerine yazalım. B T dediğimiz şey x üzeri logaritma üç tabanında ikiyi yazdım. Eşittir dedim. B sıfır iki yüz elli altı. Bunu da arkadaşlar iki yüz elli altıyı iki üzeri sekiz olarak yazalım. Tamam mıyız? iki yüz elli altı iki üzeri sekizdir. Çarpı iki üzeri üç T. Devam edersek arkadaşlar x üzeri logaritma üç tabanında ikiyi yazdım. Eşittir. Ee, burada iki üzeri sekiz ile iki üzeri üç t'nin çarpımı nedir? Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanır. Yani iki üzeri sekiz artı üç t olur. sekiz artı üç t olarak yazdım. Bakın sağ taraftaki taban iki, sol taraftaki taban x. Yani burada bir özellik kullanabiliriz. Yani iki ile x'in yerini değiştirsem gayet güzel olur. iki üssü logaritma üç tabanında x yazsam gayet güzel olur arkadaşlar. Eşittir dedim. Burası da nedir? iki üzeri sekiz artı üç t. Şimdi üstel ifadelerde tabanlar eşit olduğu mu üstlerde ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Bu köşeye de yani logaritma üç tabanında x o zaman neye eşit olması lazım? sekiz artı üç t'ye. Ha, burada ben t'yi neden şimdi yerine koysam problem olmaz. Yani şimdi de koysam olabilir. Önce de koyabilirdim aslında da. Ee, onu unutmuşum. Sorun değil. T'yi şimdi yerine koyalım. Logaritma üç tabanında x eşittir sekiz artı üç t. T yerine dört yazarsak üç çarpı dörtten on iki olur arkadaşlar. Logaritma üç tabanında x eşittir sekiz artı on ikiden yirmi. Buradan x ne olur?
E, geçiş işlemini biliyorsunuz, logaritmadan üstel fonksiyona geçerken şuradaki üç tabanını karşı taraftaki sayının e, tabanı olarak atarız ve logaritma düşer. X yalnız kalır, yani üç üzeri yirmi olarak cevabımızı buluruz arkadaşlar. Gelelim şu soruya arkadaşlar. Charles Richter dış merkezden yüz kilometre uzaklıkta ve sert zemine yerleştirilmiş özel bir sismografla kaydedilmiş zemin hareketinin mikron cinsinden ölçülen maksimum genliğin on tabanına göre logaritmasını depremin büyüklüğü olarak hesaplamıştır. Buna göre genliği yirmi milimetre olarak ölçülen depremin Richter ölçeğine göre büyüklüğü kaçtır? Evet, Richter diye bir bilim adamı arkadaşlar depremin büyüklüğünü logaritma kullanarak hesaplamış. Ee, burada maksimum genliğin on tabanına göre logaritması, yani Richter cinsinden arkadaşlar depremin şiddeti logaritma D. Bu D mikron cinsinden, mikron cinsinden arkadaşlar maksimum genlik. Tamam mıyız? Bu kadar. R eşittir log D. E, bir mikronda milimetrenin binde biri. Yani bir mikron arkadaşlar e, on üzeri eksi üç milimetre. O zaman yirmi milimetre kaç mikrondur? bir mikron on üzeri eksi üç milimetre ise yirmi milimetre arkadaşlar kaç mikrondur? Yani burada ne yaparız? Doğru orantılı yirmiyi on üzeri eksi üçe bölmem gerekir. Yani yirmi çarpı on üzeri üç mikron olmuş olur arkadaşlar. Ya da şöyle de söyleyebiliriz. bir milimetre arkadaşlar on üzeri üç mikrondur diyebilirsiniz. Tamam mıyız? O zaman yirmi milimetre ne olur? yirmi çarpı on üzeri üç mikron olmuş olur. Şimdi yapalım. Yani R eşittir logaritma e, yirmi çarpı on üzeri üç. Bunun sonucunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Yani ne olur bu logaritma yirmi çarpı on üzeri üç aslında iki çarpı on üzeri dört de diyebilirsiniz. yirminin içindeki onu on üzeri üç ile çarptığımızda on üzeri dört olur arkadaşlar. Bakın burada bir çarpma işlemi var yine. Toplam olarak yazarsam logaritma iki artı logaritma on üzeri dört olmuş olur. Logaritma ikinin yaklaşık değerini sıfır virgül binde üç yüz bir vermiş artı logaritma on üzeri dört nedir? dördü başa alırsanız dört çarpı log ondan dörttür. Yani sıfır virgül üç yüz bir ile dördü toplarsanız dört tam binde üç yüz bir olarak depremin şiddetinin büyüklüğünü hesaplarız arkadaşlar. Yani Bursa.
Şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar.
Bir hastanın aldığı bir antibiyotik A sıfır miligram iken vücutta kalan etkin madde miktarı gittikçe azalır ve T saat sonunda kalan etkin madde miktarı A ise A eşittir A sıfır çarpı sıfır, sıfır yedi üzeri T bağıntısı ile hesaplanmaktadır. Buna göre bir hasta yüz miligram doz aldığında dört saat sonunda vücutta kalan etkin madde miktarı kaç miligram olur? Buradaki yüz miligram nedir? A sıfırdır. yüz miligram. Buradaki dört saat de T'dir. Yani burada verilenleri formülde yerine yazarak kalan etkin madde miktarını hesaplamaya çalışacağız. Yani şuradaki A'yı soruyor. Yani A eşittir arkadaşlar A sıfır yüz miligram çarpı sıfır virgül yedi, yani sıfır virgül yedi üzeri nedir? T de dörttür. Bunu hesaplayacağız. Yani yüz çarpı sıfır virgül yedi nedir? yedi bölü ondur. Bunun dördüncü kuvvetini alacağız. yüzü arkadaşlar şöyle onun karesi olarak yazalım. yedi bölü onun dördüncü kuvveti nedir? yedinin dördüncü kuvveti bölü onun dördüncü kuvveti. O da eşittir. yedi üzeri dört arkadaşlar yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. Bu da e, yaptığımızda iki bin dört yüz bir gibi bir sayı geliyor. Yani iki bin dört yüz bir bölü onun karesiyle on üzeri dört sadeleştiğinde burada onun karesi yani yüz kalır arkadaşlar. Yani iki bin dört yüz biri yüze bölmek demek yirmi dört tam yüzde bir olmuş olur. Cevabımız arkadaşlar Denizli olmuş olur bu şekilde. Gelelim doksan yedinci soruya. Bir laboratuvarda inceleme yapılan bir popülasyondaki bakteri sayısı her dakika sonunda yüzde yirmi artmaktadır arkadaşlar. Başlangıçta yirmi beş üzeri otuz bakterinin bulunduğu bir popülasyonda bir saat sonundaki, yani bir saat altmış dakika sonundaki bakteri sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi burada formülü vermemiş arkadaşlar. Bakın bizim formülü nasıl oluştururuz? Ee, oluşturmaya çalışalım, daha doğrusu formülü bulmaya çalışalım. Şöyle mesela birinci dakika sonundaki bakteri miktarı nedir? Başlangıçtaki bakteri miktarına B sıfır diyelim. Bu B sıfır başlangıçtaki bakteri miktarı olsun. Birinci dakika sonundaki bakteri miktarı ne olur? B sıfırın arkadaşlar yüzde yirmi arttırılmış halidir. Bir sayının yüzde yirmi fazlası aslında o sayının yüz yirmi bölü yüzüdür arkadaşlar. Bir sayının yüzde yirmi fazlası yüz yirmi bölü yüzüdür. Yani bir kendisi artı yirmi bölü yüzü. Ne olmuş olur? E, yüz yirmi bölü yüzü olmuş olur arkadaşlar. yüz yirmi bölü yüzü de sadeleştirdiğimizde altı bölü beştir. İkinci dakika sonunda ya da iki dakika sonundaki bakteri miktarı zaten elimizde bir dakika sonunda oluşan bakteri miktarı bu var. Daha sonra ikinci dakika sonunda da elimizdeki bakteri miktarını yüzde yirmisi arttırması lazım. Bunun da o zaman arkadaşlar yüz yirmi bölü yüzünü alırız. Yani elimizdeki bakteri miktarının da ne yapmamız lazım? altı bölü beşini almamız lazım. Yani her dakika sonunda aslında arkadaşlar bir altı bölü beşte çarpmamız lazım. Yani üçüncü dakika sonunda da B sıfır çarpı altı bölü beş çarpı altı bölü beş çarpı altı bölü beş olur. Ya bu mantıktan devam ettiğimizde T'ninci dakika sonundaki oluşan bakteri miktarı B sıfır çarpı altı bölü beşin T'ninci kuvveti olur arkadaşlar. Buradan formülü bulmuş oluyoruz aslında. B eşittir arkadaşlar B sıfır çarpı altı bölü beşin neyi? T'ninci kuvveti. B dediğimiz T'ninci dakika sonunda oluşan bakteri miktarıdır. B sıfır başlangıçtaki bakteri miktarı, altı bölü beşin T'ninci kuvvetini alırız. Neden T'ninci kuvveti? Yani mesela birinci dakika sonunda altı bölü beşte bir kere çarptım. İkinci dakika sonunda iki kere çarptım. Üçüncü dakika sonunda üç kere çarptım. Yani T'ninci dakika sonunda da T kere yüzde yirmi fazlasını almam lazım. Her seferinde bir yüzde yirmi fazlasını almam gerekiyor arkadaşlar. O zaman başlangıçta demiş yirmi beş üzeri otuz. Bu nedir? B sıfırdır arkadaşlar. altmış dakika. Buradaki T de altmış yerine yazarak e, oluşan bakteri sayısını bulalım. Şurada yapalım. Şu boşlukta yapalım işlemimizi. B eşittir B sıfır yerine yirmi beş üzeri otuz yazacağız. Çarpı altı bölü beşin arkadaşlar bir saat altmış dakikadır. T'miz arkadaşlar altmış olur. Burada devam edersek yirmi beşi şöyle yazalım. beşin karesi olarak yazalım. beşin karesinin otuzuncu kuvveti. Bu da nedir? beş üzeri altmıştır arkadaşlar. Çarpı altı bölü beşin altmışıncı kuvveti nedir? altının altmışıncı kuvveti bölü beşin altmışıncı kuvvetidir. Yani pay ve paydanın altmışıncı kuvvetini alırız. Burada dikkat ederseniz beş üzeri altmışlar birbirini götürür ve cevabımız altı üzeri altmış olarak buluruz arkadaşlar. Yani Denizli. Son sorumuz da şu arkadaşlar. Uluslararası referans ses şiddeti I sıfır on üzeri eksi on iki watt bölü metrekare olmak üzere ses şiddeti I olan bir ses kaynağının ses gücü düzeyi L eşittir ile hesaplanır. Buna göre ses kaynağının ses gücü düzeyi on desibel. Yani burada aslında L eşittir on arkadaşlar. on desibel. Ses şiddeti kaç watt'tır diyor. Ee, burada ses şiddeti şu I'yı soruyor aslında. Yani formül şu arkadaşlar. Burada verilenleri yerine yazıp bize sorulanı bulacağız. Evet, L yerine yazalım. on desibel eşittir. Buradaki on zaten var. Çarpı logaritma arkadaşlar. I bölü I sıfır e, sabit zaten. on üzeri eksi on iki olarak yazalım. on üzeri eksi on iki. Evet. Buradan I'yı çekeceğiz. Şuradaki on ile şuradaki on sadeleşti. bir oldu burası. bir eşittir. Buradan da şey yapalım. Ee, bölme işlemini isterseniz fark olarak açabiliriz. Yani logaritma I eksi logaritma on üzeri eksi on iki olarak ne yapabiliriz? Açabiliriz. Eksi on iki kuvvetini başa katsayı olarak alırsak arkadaşlar ne olur? Şuraya devam edeyim. bir eşittir logaritma I Eksi on iki eksi, yani eksi ile eksi çarpıldığında artı olur ya. Burası artı on iki çarpı logaritma on. Logaritma on bir olduğu için yazmıyorum. Evet. on ikiyi de sol tarafa atalım. Eksi on iki olarak ama eksi on bir olarak kalır sol tarafta. E, logaritma i kaldı. Buradan en son olarak i'yi çekmek için geçiş yapacağız. Buradaki onu arkadaşlar karşı tarafın üstel taban olarak atarsak logaritma düşüyordu biliyorsunuz. Yani en son olarak on üzeri eksi on bir eşittir i olmuş olur. Yani cevabımız on üzeri eksi on bir watt bölü metrekare. Artık birimi neyse. Bu şekilde buluruz arkadaşlar. Evet, logaritmanın son videosunda bu şekilde bitirmiş oluruz arkadaşlar. Bundan sonra yani logaritmanın genel soru çözümü yapacağım. Yani yeni nesil sorular, biraz daha farklı sorular çözeceğim arkadaşlar. Son videoda o şekilde gelecek. Daha sonra yeni konu dizilere geçeceğim. Bundan sonra da konu anlatım videoları devam edecek. Aralara arkadaşlar T Y T denemesi, A Y T denemesi sıkıştıracağım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, beni takip ederseniz sevinirim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz kanalın gelişmesi açısından arkadaşlar bana katkıda bulunursunuz. Görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.